Arkadaşlar merhaba. O beklenen gün geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Haziran ayı enflasyonunu az önce öğrendik. 1.3 aylık enflasyon. Yani yıllık enflasyon da baktığımızda %9.1. Son 40 yılın, 41 yılın en yüksek rakamları olduğu belirtiliyor. Alıştık aslında son 20 yılın, son 25 yılın, şimdi de son 41 yılın rakamlarını görüyoruz. Gerçekten yani yıllık enflasyonun %1-1,5 civarında seyrettiği bir ülkede aylık enflasyonun 1.3 olarak açıklanması çok önemli bir veri. Yıllık veriye de ben dikkatinizi çekerim. O da %9.1 oldu ve çift haneli rakamlara çok yaklaştı. Yani şu anda yani iktisat biliminin kabul ettiği normal enflasyon sınırı yıllık %3. Yani bunu kabul edilebilir bir düzey olarak görüyor iktisat bilimi. Geçmiş tecrübelere dayanarak, yapılan bilimsel çalışmalara dayanarak enflasyon gerçekleşmiş durumda. Tabii bu bizi niye ilgilendiriyor? Ki bizim Amerika'yla çok da fazla derin ekonomik ilişkilerimiz yok. 20-25 milyar dolar civarında bir dış ticaret hacminden bahsediyoruz. Yani bunun yarısı ithalat, yarısı ihracat gibi bir düzeyi var. Yani bizim toplam dış ticaret hacmimizin neredeyse %5'ine denk geliyor. Ama diğer taraftan baktığımızda tabii bu doların fiyatı olan faizi, dolar faizini artıracağı için Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Ayın 27'sinde Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısı var. Bununla ilgili açıklama yapılacak. Faizle ilgili açıklama yapılacak. 0.75 bir artış bekleniyordu. Fakat bu 8.8 beklenirken 9.1 çıkması yıllık enflasyonun, aylık enflasyonun da 1.1 beklenirken 1.3 çıkması, artı çekirdek tüketici fiyatlarının da 0.6 beklenirken 0.7 çıkması, yıllığının da 5.7 iken 5.9 çıkması çekirdekte Bu artışların, yani fiyat artışlarının devam edebileceğine delalet olarak değerlendirildi. Buna gösterge olarak değerlendirildi. Ve şu anda Amerikan Merkez Bankası'nın 0,75 değil 1 puanlık bir artırım yapacağı konuşuluyor, tartışılıyor. Gerçekten çift haneye yaklaşmış bir Amerikan enflasyonu bu değerlendirmeleri güçlendiriyor. Yani daha bir hafta önce buna çok fazla kimse ihtimal vermezken, herkes 0,75'i kabul etmişken şu anda önümüzde yaklaşık 2 hafta var. Bu 2 haftada 1 puan faiz artışı olacağı, FED tarafından 1 puan faiz artışı yapılacağı yönündeki değerlendirmelerin artması bekleniyor. Yani zaten enflasyon verisi açıklanır açıklanmaz bu konudaki %1'i bekleyenlerin oranı %22'ye yükseldi. Yani bu konuda yapılan bir ankette %22'ye yükseldi. Yani Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Zaten etkiledi hemen. Yani baktığımızda bugün doların 13-14 kuruş arttığını gördük. Belki akşama kadar daha da artabilir. Yerini koruyabilir. O yani piyasalarla ilgili, yani Türkiye'de şu anda biraz iç piyasamız bayram henüz rehaveti içinde ama yani çoğu kişi tatillerde, ama yani bir talep de oluşabilir. Yani bu konuda önümüzdeki günlerde doların faizinin artışının doları daha değerli kılacağı düşüncesiyle insanlar dolara da geçiş yapabilirler. Yani baktığımızda Türkiye'nin önümüzdeki günlerde çok iyi bir görünümü olmayacak. Bu çerçevede doların değer kazanmasıyla Türkiye'nin çok iyi bir görünümü olacağını söyleyemiyoruz. Yani bunun en önemli sebeplerinden birisi elimizdeki silah olan faizi kullanamamamız. Yani %14'te duruyor. Merkez Bankası'nın faizi %14'te duruyor. Enflasyonumuz devletin rakamlarında %70'lerde, 75'lerde geziniyor. Yani bağımsız bazı araştırmalarda bunun %150'yi geçtiğine dair bazı değerlendirmeler var. Yani baktığımızda ciddi bir Eski deyimle veya hani burada kullanmak tam doğru mu bilmiyorum ama asimetrik bir enformasyon durumuyla karşı karşıyayız. Yani Türkiye'deki şu anda bizim karar almamızı veya düşüncelerimizi tam olarak doğru değerlendirmemiz, doğru ortaya koymamız için gerekli olan verilerin çok da sağlıklı olmadığını görüyoruz. Yani enflasyon verileri sağlıklı değil. Faiz yapay olarak çok aşağıda tutuluyor. Reel faiz %50-60'ları geçmiş vaziyette. Yani bu ortamda baktığımızda Türkiye'nin önümüzdeki günlerde mevcut politikalara devam ettiği takdirde yani daha yüksek kur düzeylerini görmesi çok sürpriz olmaz. Yani 24 lira diyenler var, 30 lira diyenler var. Yani bunu tabii hükümetin alacağı kararlar da biraz belirleyecek. Mesela kur korumalı mevduatta %17 civarında bir tavan var. Belki bunu yukarı itebilirler. Yani enflasyona endeksli bir tahvil tartışması var. Bono ve tahvil tartışması var. Yani bonoya hükümetin cesaret edemeyeceğini ama tahvil çıkartabileceğini ileri sürenler var. Yani baktığımızda önümüzdeki yazın çok sıcak geçebileceğini, geçeceğini şu andan görüyoruz. Yani Türkiye dünyadaki enflasyon sorunuyla da mücadele ediyor. Kendi iç şartlarının yarattığı bir enflasyon sorunuyla da mücadele ediyor. Bunu nasıl aşabileceğimiz şu anki veriler itibariyle çok belirli değil. Yani en azından mücadele yöntemleri çok akla yatkın görünmüyor veya hani feasible görünmüyor. Yani uygulamaya yatkın görünmüyor. Alınan önlemlerin ömrü birkaç günü, birkaç belki bazen haftayı geçemiyor. Yani Türkiye 2018 senesinde bir, hatırlıyorsanız Rahip Brunson olayı sebebiyle bir kur atağına maruz kalmıştı. Yani kur krizine maruz kalmıştı. 4,5 liralardan 7,70'lere kadar çıkan bir, yani bir anda birkaç gün, birkaç hafta içinde %60-70 artan bir döviz kuruyla karşılaşmıştı. Yani bu Türkiye'nin finans geçmişine baktığımızda kur atakları Türkiye'ye yabancı değil. Ben ayrıca cari açıkta da ciddi riskler görüyorum. Türkiye'de genelde gayri safi yurt içi hasılanın %5'ini aşan, ki bu yaklaşık Türkiye'de 30 milyar dolar civarında bir rakama denk geliyor. 30-35 milyar dolar civarında bir rakama denk geliyor. %5'i aşan bir cari açık ortamında her zaman bir kur atağına bir zemin oluşturuyor. Bu %5 rakamı daha önce birçok önemli ekonomi yöneticisi tarafından ifade edildi. Ali Babacan da söyledi bunu. Başka önemli siyasetçiler de söylemişti. Bu %5'e de dikkat etmenizi ben sizden istiyorum. Yani cari açığın ilk aylardaki 25-26 milyar doları bulması da çok hoş bir manzara değil. Yani bunun finanse edilmesi gerekiyor. Bunu finanse edecek dış konjonktür de çok uygun değil. İhracat deniliyor. İhracat da çok şu anda gücünü dış gelişmeler sebebiyle kaybetme durumunda. Hem resesyon bizim ihracatımızı doğrudan çok etkileyebilecek bir şey, bizim mallarımıza talebi etkileyebilecek bir şey. Artı Euro'nun değer kaybı dolarla birebir hale gelmesi de çok hoş değil. Biz çok Avrupa'ya bağlı bir ekonomiyiz. İhracatımızın önemli bir kısmını Avrupa bölgesine yapıyoruz. Euro ile alıyoruz bu malların bedellerini. Şimdi daha az euro kazanacağız. Ama daha değerli dolarla üretim yapmak durumunda kalacağız. Yani şu anda önümüzdeki aylarda, yani sonbahara kadar, Ağustos, Eylül'e kadar çok da net bir şey görünmüyor. Yani genelde merkez bankalarının yaptıkları faiz artırımları ve indirimlerinin üretime yansıması, üretim kararlarına yansıması, yatırım kararlarına yansıması yani 5-6 ayı buluyor. Yani bu onun için sonbahar dedim. Yani işte ilk Mart ayından itibaren başlayan faiz artışı sürecinin Amerika'da belki bazı dataları düzgün hale getirmeye başlaması sonbaharı bulacaktır. O sebeple ben bugünkü Amerikan tüketici fiyat endeksi artışının bundan sonraki 1-2 ayda devam edeceğini düşünüyorum. Ben ama %10'u aşmasını hiç istemem. Çünkü psikolojik bir sınır onlarda gerçekten, yani çift haneli enflasyon, yıllık enflasyon onlarda belki çok daha farklı etkiler yaratabilir. İdarecilerinde, Merkez Bankası'nda çok daha farklı etkiler yaratabilir. O sebeple ben Temmuz ve Ağustos ayı enflasyonlarının da çok Amerika'da çok dikkatli takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum.